Sağlıkta Avrupa'nın altı yüz yıl önündeki Türk kim olduğunu tahmin edebilir misin? on birinci yüzyılda günümüz Özbekistan'ında doğan genç bir deha, insan vücudunun sırlarını çözmeye kararlıydı. Bu kişi İbn Sina'dan başkası değil, on altı yaşında doktorluğa başladı. Ancak onu ölümsüz yapan şey yazdığı tıp ansiklopedisi, El-Kanun fi Tıbb. Bu sadece bir kitap değil. Avrupa'daki tıp fakültelerinde altı yüz yıl boyunca ders kitabı olarak okutuldu. Hastalıkların teşhisinden bitkisel ilaçlara, ameliyatlardan hijyen kurallarına kadar her şeyi yazdı. Hatta hastalıkların bulaş yoluyla yayılabileceğini ilk söyleyen oydu. Ama İbn Sina sadece bir doktor değil, fizik, kimya, matematik ve felsefe gibi alanlarda iz bıraktı. Bu yüzden ona tıbbın babası deniyor. Peki bu çağüstü bilgilerin kaynağı Ehli Beyt musafları mıydı? İlk robotu yapan sizce bir Japon mu? Yoksa bir İngiliz mi? O kişinin bir Türk olduğunu söylesem? Adı El Cezeri. on ikinci yüzyılda Diyarbakır'da yaşadı. Sıradan bir bilim insanı değildi. O hayal gücünü metal ve suyla konuşturdu. Kitabı, Olağanüstü Mekanik Cihazların kitabı. İçinde otomatik çalışan saatler, suyla çalışan makineler ve evet, robotlar vardı. Mesela bir su saati yaptı, zamanı akan. Suyla ölçüyordu. Ama sadece zamanı söylemekle kalmıyor. Dans eden figürler, müzik çalan kuklalarla bir tiyatro gibiydi. El Cezeri'nin makineleri sadece işlevsel değil, aynı zamanda sanat eseriydi. Bugün bile mühendisler onun çizimlerini hayranlıkla inceliyor. O sadece geçmişin değil, geleceğin de mucidiydi. Tesla onun izinde ilerliyor. Bir gün Galileo teleskopa baktığında yıldızlara hayran kaldı. Ama bir adam ondan iki yüz yıl önce gökyüzünü cetvelle ölçmüştü. Bir Türk'ün epeydir gözü yıldızlardaydı. O kişi Uluğ Bey'di. on beşinci yüzyılda Semerkant'ta dev bir gözlemevi kurdu. Teleskop yoktu. Ama onun yaptığı sekstant kırk metrelikti. Ve tam dokuz yüz doksan dört yıldızın yerini ve koordinatlarını hesapladı. Bugün bile o gözlem kayıtları modern astronomiye ilham veriyor. Uluğ Bey sadece bir gökbilimci değil, kainatın matematiğini çözen bir liderdi. Yıldız haritasını çıkaran adamı tanıyın. Çünkü o göğe bakmayı bir ibadet gibi görüyordu.
Bu videoyu dokuzuncu yüzyılda yaşamış bir Türk sayesinde izleyebiliyoruz. O dokuzuncu yüzyılda Horasan Hive'de doğdu. Matematiği düşünceyle yazıya döktü, sistemleştirdi. Onun adı Harizmi. Yazdığı Hisabil Cebr vel Mukabele adlı eser bugünkü kodlama dilinin temellerini attı. Cebir kelimesi de buradan geliyor. Onun çalışmaları Avrupa Rönesansı'nı da şekillendirdi. Latin dünyasında algorizmi adıyla tanındı. Sıfır sayısı, ondalık sayı sistemi ve denklemlerle ilgili kavramlar onunla yaygınlaştı. Yani bugünkü bilgisayarların, kodların, hatta yapay zekanın bile temelinde o var. Galileo'dan beş yüz yıl önce dünyanın döndüğünü söyleyen biri vardı. Ve Türktü. dokuz yüz yetmiş üçte Harezm'de doğdu. Evreni anlamak için gece gündüz çalıştı. Adı El-Biruni. Onun kitapları coğrafyadan fiziğe, astronomiden matematiğe kadar pek çok bilimin temellerini attı. Yerçekiminin varlığından söz etti. Hindistan'da Sanskritçe öğrendi. Kültürler arası bilim köprüleri kurdu. Dünyanın yarıçapını neredeyse bugünkü değerle aynı ölçtü. Hem de bin yıl önce. Sadece çıplak gözle. O sadece bir bilim insanı değil, bir uygarlık inşa ediciydi. El-Biruni geçmişin zekasıyla geleceği aydınlattı. Devamı. Bugün selfie çekiyorsan onu da bir Türk'e borçlusun. Bin yıl önce ışığın sırlarını ortaya çıkaran bir dahi yaşadı. O İbnül Heysem dokuz yüz altmış beşte Basra'da doğdu. Işık nasıl yayılır? Görmek nasıl gerçekleşir? Cevapları bulmakta kararlıydı. Çalışmaları bugünkü kamera teknolojisinin, optiğin ve göz ameliyatlarının temelini oluşturdu. Görme, gözden çıkan ışıkla değil, nesneden göze gelen ışıkla olur, dedi. Karanlık bir odaya delik açarak ilk kamera obskura deneyini gerçekleştirdi. Bu, fotoğraf makinelerinin ve kameraların temelini oluşturdu. Batı dünyası ona Alhazen dedi. O sadece ışığı değil, karanlıktaki aklı da aydınlattı. Devamı. Evet, trigonometriyi de bir Türk buldu. Bugün evrendeki yıldızları hesaplayabiliyorsak, o bilgin sayesinde. bin iki yüz birde Tus şehrinde doğdu. O kişi, Nasirüddin Tusi, kendisi sadece gökyüzüne bakmadı, onu anlamaya çalıştı. Maraga Rasathanesi'ni kurarak zamanının en gelişmiş gözlemevini yaptı. Trigonometriyi bağımsız bir bilim haline getirdi. Gök cisimlerinin hareketlerini öyle doğru hesapladı ki bu veriler yıllarca batıda kullanıldı. Onun çizdiği yoldan Kopernik yürüdü. Ama adı pek bilinmedi. Sadece yıldızları değil, insanın iç dünyasını da inceledi. Etik, mantık, ahlak üzerine eserler verdi.
O, göklere bakan ama kalpleri de unutmayan bir bilgeydi. Devamı. Astronominin babasını tanıyın. bin üç yüz otuz yedide Bursa'da doğdu. Adı Kadızade-i Rumi. Geceleri yıldızları, gündüzleri rakamları inceledi. Ay tutulmalarını dakikası dakikasına hesapladı. Trigonometrik cetveller oluşturdu. Gökyüzünü kağıda döktü. Yıldızların yerini santim sapmadan hesapladı. Onun kaleminden çıkan her denklem gökyüzüne çizilmiş bir imzaydı. Matematik ve astronomide öyle derinleşti ki Semerkand Rasathanesi'nin temelini attı. Uluğ Bey'i yetiştirdi. Yani hem binayı yaptı hem içini bilimle doldurdu. Bugün hala onun sayıları gökbilim tablolarında yerini koruyor. O sadece öğretmedi. Medeniyetin yönünü çizdi. Alkolü keşfeden Türk İslam aliminin kim olduğunu biliyor musunuz? sekiz yüz altmış beş yılında Rey şehrinde doğdu. Adı Ebu Bekir Errazi. Tıp tarihinde çığır açtı, kimyada devrim yaptı. Alkolü keşfetti, onu dezenfektan olarak kullandı. Hastaneleri ayırdı. Cerrahi ayrı, psikiyatri ayrı. Çiçek ve kızamık hastalıklarını birbirinden ayıran ilk kişiydi. İlk eczaneyi kurdu, reçeteli ilaç sistemini geliştirdi. iki yüzden fazla kitap yazdı. Avrupa yüzyıllarca onun kitaplarından okudu. Yani hem mikrop düşmanıydı hem cehalet. Adı unutulsa da etkisi hala tıbbın her alanında yaşıyor. Devamı için abone ol. Paylaş ki bu bilgi herkese ulaşsın.